Fenerbahçeli olmak. Düşünün, tuttuğun takım şehrine gelmiş. Bir miktar taraftar da beraber. Sen şehrinde stada beş dakikalık mesafede oturuyorsun. Neredeyse evin oradan gözüküyor. Fakat sen fedakar Fenerbahçe taraftarlarıyla beraber aynı tribünde oturup aynı havayı yaşamak istiyorsun. Fakat biliyorsun ki o tribüne girdiğin zaman taraftarın deplasmanda çektiği bütün sıkıntıları çekeceksin. Yeri geldiğinde polis copunu yiyeceksin ve beş dakika mesafedeki evine saatler sonra gideceksin. Ve bütün bunlara rağmen sen o tribüne giriyorsun. Fenerbahçe aşkın her şeyden önce geliyor. Çünkü sen orada mutlusun. İşte böyledir. Fenerbahçelilik fedakarlıktır. Ben de biliyorum, bu sevgi hiçbir kelimeyle anlatılamaz. Yaşayanlar bilir. Ne mutlu bana ki ben de bu sevgiyi yaşayanlardan biriyim. Fenerbahçeli olmak, artık hayatta olmayan ailesinin yerine Fenerbahçe'yi koyabilmektir. Fenerbahçeli olmak, mabede hiç gitmese de bir gün gitme umuduyla dolu olmak demektir. Ya sen ne yapıyorsun, o dağları nasıl aşarsın, sen karıncasın, ölürsün demişler. O da hiç olmazsa yolunda ölürüm demiş. Fenerbahçeli olmak, dört yaşındaki yeğeninizin çubuklu forma sahaya çıktığı anda yüzünde beliren tarifsiz gülümsemedir. Sarı lacivert formasını giydirdiğinizde gözlerinde parıldayan sarılı lacivertli ışığı görmektir. Üç gün boyunca formayı çıkarmadan mutlu bir ifadeyle uyumasıdır. Şampiyonluğu kaçırdığımızın ertesi günü yine forması sırtında, bayrağı elinde, "Yaşa Fenerbahçe" diyerek evin içinde dolaşmasıdır. Fenerbahçeli olmak bir sevda türküsü gibidir. Her defasında hüznü de, mutluluğu da yüreğinin en derinlerinde yaşamaktır. Fenerbahçeli olmak maç sıfır üçken bile maçın dört üç olabileceğini düşünmektir. Fenerbahçeli olmak mağlup olunan maçtan sonra bile takımını alkışlamaktır. Kaybedilen şampiyonluktan sonra üzerindeki asil çubuklu forma varken başın dik yürüyebilmektir. Fenerbahçeli olmak eksi otuz dereceyken Erciyes Spor Fenerbahçe maçına gidip ertesi gün baban hariç bütün akrabalardan sen delirdin mi oğlum lafını duymaktır. Fenerbahçeli olmak uyurken bile Fenerbahçe rüyaları görmektir. Fenerbahçeli olmanın tarifi diye topik açılınca tüm dikkatini o topiğe yoğunlaştırıp tarif etmektir. Fenerbahçeli olmak tribünde tanımadığın kişiyle omuz omuza yapmaktır. Fenerbahçeli olmak müdür yardımcısı sana şampiyonluğu kaybettiniz, daha niye forma giyiyorsun dediğinde öyle bir sevgi ki tarif edilmez, Fenerli olmayan kimse bilemez demektir. Ben bunu yaşadım ve böyle tarif etmek istedim demiş Kanarya.
Fenerbahçeli olmak Ö S S'ye bir ay kala Antalya'dan İstanbul'a şampiyonluk maçına gitmek, maçta bir gün önce Antalya'da dershanede artık gezdiğinizi kesinlikle görmeyeceğim diyen dershane öğretmeninizle karşılaşmak, onunla beraber maç boyu boğaz patlatırcasına tezahürat yapmaktır. Fenerbahçeli olmak, şampiyonluğun kaybedildiği gece gaspa uğrayıp telefon ve cüzdanını kaybetsen bile paraya telefona değil de Fenerbahçe'ye ağlamaktır sabaha kadar. Fenerbahçeli olmak yeni kız arkadaşına derhal Fenerium'dan Miss Fener ürünleri almak ve onun kafasına her zaman benim için Fenerbahçe'den sonra geleceğini sokmaktır. Fenerbahçeli olmak şampiyon olunca köftecinin o akşam bütün köfteleri bedava dağıtmasıdır. Fenerbahçeli olmak Barmen Show yarışmasında jüri üyesi olarak Feryal Pere'yi görüp sevinmek, sırf Feryal Pere Fenerbahçe ile ilgili bir şeyler diyecek diye yarışmayı sonuna kadar o kalabalıkta seyretmektir. O gün Feryal abla hep laf arasında Fenerbahçe'yi sokuşturmuştu ve o gece Galatasaray'ı kupadan elemiştik. Allah Allah, demek değişik bir günmüş iş. Fenerbahçe konuşmam ben ama. Fenerbahçeli olmak apartmanda boydan boya asılan başka bir takımın bayrağını görünce kendi balkonunu derhal Fenerbahçe bayraklarıyla kapatıp orada farklı bir şey olduğunu belirtmektir. Fenerbahçeli olmak kemerde Fenerbahçe havlunla güneşlenirken yanından geçen ve seninle dalga geçmeye çalışan rakip takım taraftarına hiç istifini bozmadan elinle altı işareti yapmaktır. Fenerbahçeli olmak Luna Park'ta kamikazeye binip en tepede ters dururken yanındaki arkadaşınla karşılıklı sarı, lacivert diye bağırmaktır. Veya bungee jumping yaparken aşağı atlarken Fenerbahçe diye bağırmaktır. Fenerbahçeli olmak üstünde sarı lacivert bir şey olmadan yolda yürümemektir. Sürekli olarak sarı lacivert kokteyl yapmaya çalışmaktır. Yolda bulduğu bileti günahını sevabını düşünmeden kahretsin bir renktaş maça gidemeyecek diye düşünüp Biletix'i arayıp kişisel bilgileri alıp renktaşa ulaşıp bileti vermektir. On kişi forumda bununla sevinip gurur duyabilmektir. Canım Kanaryam, harikasın sen. Bak şimdi kaç kişi gurur duyacak seninle. Fenerbahçeli olmak kaçan şampiyonluktan sonra eşinin hırstan senden daha çok fanatik olması demektir. Fenerbahçeli olmak senin gibi onurlu ve dürüst renktaşlara sahip olmak demektir. Fenerbahçeli olmak deprem anında bile evdeki değerli eşyaları değil, formanı, yastığını, atkını kurtarmak için çabalamaktır. Şampiyonluğu kaybettiğin maçta bile gırtlağın patlayıncaya kadar Fenerbahçe diye bağırabilmektir.
Pasajındaki hasta Galatasaraylı esnafın camına bir Fenerbahçe maçından sonra kendi takımının posterini yapıştırabilmektir. on yaşındayken annenin elinden tutup sırf Fenerbahçe'yi izlemek için sosis arabasının üzerine çıkabilmektir. İstanbul'a her geldiğinde Bağdat Caddesi'nin başından yürümeye başlayıp stadın yanına gelene dek durmamaktır. Galatasaraylıların çoğunlukta olduğu bir yerde bile Fenerbahçe diye bağırmaktır. Her duana Fenerbahçe'yi katmaktır. Fenerbahçeli tanımadığın bir müşteriye en iyi müşterinden bile daha fazla indirim yapmaktır. Her golden sonra titreyerek Fenerbahçem diye haykırmaktır. Fenerbahçeli olmak sadece Fenerbahçelilerin yaşayabileceği ve hissedebileceği bir duygudur. Cesur bir yüreğe, dürüst bir kalbe, kayıtsız şartsız sevgiye inanmayan kimse bu duyguyu bilemez. Fenerbahçeli olmak binlerce kilometre yolu her hafta gittiği halde her seferinde daha fazla heyecan duymaktır. İnsani duygudur, aşktır, sevgidir, saygıdır. Fenerbahçeli olmak, maçlar sırasında mabette olamasan da ekran başından izlerken binlerce yürekle birlikte oturduğun yerden içten içe tezahüratları birlikte tüm yürekle söylemektir. Fenerbahçeli olmak, yanında oturan tanıdığın ya da tanımadığın, kadın ya da erkek kim olursa olsun, gol coşkusunu boynuna sarılarak, öperek paylaşmaktır. Fenerbahçeli olmak, Fenerbahçeli olmaktır. Denizli maçından sonra kimselere aldırmadan, gözyaşın yettiğince ağlamak ama sonra her şeye rağmen futbolcularının hiçbirine kızmayıp canları sağ olsun diyebilmektir. Fenerbahçeli olmak, sen Fenerbahçeli misin diye sorulduğunda elhamdülillah diyebilmektir. Fenerbahçeli olmak lig bittiğinde bile Şükrü Saracoğlu'nun etrafında gezmektir. Fenerbahçeli olmak, ailen seni arkadaşında zannederken Sami Yen ve İnönü deplasmanına gitmektir. Erciyes maçında takıma dışarıdan destek vermektir. Fenerbahçeli olmak, nefes almak, su içmek gibi yaşamsal faaliyetlerden biridir. Fenerbahçeli olmak, uyanır uyanmaz Fenerbahçe T V'yi açıp transfer var mı diye merak etmektir. Fenerbahçeli olmak, statların kapanacağını fakat gönüllerin kapanamayacağını bilmektir. Fenerbahçe'ye laf atan yufkacının camına gece saati Fenerbahçe resimleri yapıştırmaktır. Fenerbahçeli olmak, ilk kez paraşütle atlamak gibidir. İlk kez bir dağa karşı bağırıp sesinin yankısını duymak gibidir. İlk randevuya elinde çiçeklerle gitmek, ilk kez yüzme bilmeden boyunu geçen yere atlamak gibidir. En çok ilk öpücük gibidir. Heyecanı ömür boyu geçmez.
Fenerbahçeli olmak dört sıfırlık bir yenilgiden sonra bile takımı tribüne çağırıp moral vermek için ekstradan bir saat beklemeye tahammül etmek demektir. İşte İslam Çupi'ye bu yüzden baba diyoruz. Fenerbahçeli olmak, sarı ve lacivertin verdiği huzuru hissedebilmektir. Diğerleri gibi olmamaktır. Fenerbahçeli olmak, gururla söyleyebileceğin aşkı yaşayabilmektir.